Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Sıkça Sorulan Sorular 27. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde serbest bırakma sürecine nasıl devam etmeliyim sorusunu cevaplandıracağım. Şimdi hem üyeler, işte belki belli programları uyguladınız ya da ücretsiz kayıtlardan belli süredir faydalanıyorsunuz ve serbest bırakmada tabii bir noktaya geldiniz. Hani ne yapmalıyım şimdi, işte uygulamalara devam mı edeyim, işte ara mı vereyim gibi bir sorgulama halinde olabiliyoruz. Şimdi burada öncelikle eğer kendinizi daha hissetmeye başladıysanız bu çok güzel bir şey ve bu şekilde de biraz ana göre hareket etmenizi tavsiye ederim. Yani bunu bir zorunluluk olarak görmeden aralar vererek de yine işte eğer üyeyseniz yine programları uygulamaya devam edebilirsiniz. Tek tek kayıtlardan böyle günlük, anlık yararlanabilirsiniz. Eğer ücretsiz kayıtlardan faydalanıyorsanız aynı şekilde o gün ilginizi hangisi çekiyorsa o kaydı uygulayabilirsiniz. Ve tabii kayıtların dışında da kitapları okuduysanız bu pratik uygulamaları kendi kendimize yapabiliyoruz biliyorsunuz. Bunu yine farklı zamanlarda duruma göre uygulamaya devam edebilirsiniz. Ama aynı zamanda hani bu serbest bırakmaya böyle ara vermek, işte bir süre yapmamak problem değil. Yani bu konuda endişe etmeyin. Çünkü serbest bırakmak nasıl doğal bir süreçse bu konuda belli bir süre geçirdikten sonra biraz bu konuda da kendinizi akışa bırakıyorsunuz. Yani bırakmanız gerektiği zaman bırakıyorsunuz. Bırakmadığınız zaman bırakmıyorsunuz. Çok önemli değil. Çünkü o içgüdü zaten size bir bakıma bir şeyler yaptırıyor. Çünkü zaten ihtiyaç duyduğumuzda bu yönteme başladıysak tekrar dönüp bırakmalara devam ediyoruz. İşte açıp bir kayıt dinliyorsunuz belki ya da kendi kendinize bir kabul verme yapıyorsunuz, serbest bırakma yapıyorsunuz. Bu yolculukta anlık davranmak ve eğer böyle bir endişe etme durumu varsa onu serbest bırakmak önemli. Yani zaten çok yoğun ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda tekrar kayıtlara dönebilirsiniz. Aralar verebilirsiniz, sorun değil. Programlarla ilgili de işte diyelim ki hepsini baştan sona uyguladınız. Yeni programlar ekleniyor biliyorsunuz bazı zamanlarda. Onları yapabilirsiniz ya da bitirdiğiniz programlarda daha ilginizi çeken ya da daha ihtiyaç duyduğunuz kayıtlara dönüp onları uygulayabilirsiniz. Bu da yine bu yolculuğa çok iyi bir şekilde faydalanarak devam etmenizi sağlar. Şimdi serbest bırakma süreci tabii gitgide derinleşen bir süreç. Yani bunu şöyle düşünün. Bir konuda ne kadar pratik yaparsanız, ne kadar tekrarlarsanız o konuda o kadar ustalaşıyoruz. Yani bu her konu için geçerli. Bu bütün spor, sanat, eğitimle ilgili konular, bütün tekrar ve devam bizim derinleşmemize ve ustalaşmamıza yol açıyor. O yüzden çok aralar vermemenizi tavsiye ederim size. Ve derinleşmek istiyorsanız da sürekli devam edin serbest bırakmaya. Yani bu size sadece fayda ve bir ustalaşma sağlar ve tabii zihinde ustalaşmak hayatınızın her noktasında size olumlu olarak geri dönecektir. Çünkü serbest bırakmayı çok içselleştirdiğinizde işte insanlarla ilişkiniz, özgüveniniz, kariyeriniz, zihinsel, ruhsal sağlığınız tabii sağlam kalabiliyor. O yüzden bu sizin için çok faydalı olacaktır devam etmek. Ama başta da dediğim gibi bazen aralar vermek, sonra tekrar dönmek çok da sorun değil. Ana göre davranın. Sonuçta burada en iyi bunun cevabı sizde. Kendinize nasıl iyi geldiğini düşünüyorsanız bu sürece de o şekilde devam etmeniz size fayda sağlayacaktır. Bu bölümü bu şekilde tamamlayalım. Başka bir sıkça sorulan sorular bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.